Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan 18 yaşındaki futbolcuya resmi teklif, Rayan bombası. Süper Lig takımlarından Beşiktaş Brezilya Ligi'nde Vasco da Gama forması giyen 18 yaşındaki forvet Rayan için teklif yaptı. Brezilya basındaki habere göre siyah beyaz yönetim Brezilya Serie A Ligi'nden Vasco da Gama forması giyen Rayan ile ilgileniyor. Haberin detayında Beşiktaş'ın Brezilya kulübü ile temasa geçti ve 18 yaşındaki genç forvet için 7 milyon euroluk bir teklif yaptığı aktarılmış. Ancak Vasco da Gama kulübü genç Brezilyalı için yaklaşık 15 milyon euro. Forvet dışında sağ kanat ve sol kanatta oynayan Rayan futbola Vasco da Gama'da başladı ve 2023'te A takıma yükseldi. Brezilya U20 takımının da formasını giyen genç oyuncunun değeri 13 milyon euro. Bu sezon Brezilya ekibinde 22 maça çıkan Rayan 5 gol 1 asist kaydetti. 1.85 boyunda ve 81 kilo ağırlığında olan Rayan fiziksel olarak güçlü ve çevik bir oyuncu. Hızı, top sürme yeteneği ve koordinasyonu onun savunmaları aşarak tehlikeli pozisyonlar yaratmasını sağlıyor. Bitiricilik ve şut yeteneği her iki ayağını etkili kullanabilen Rayan, kaleye yakın mesafelerde soğukkanlı ve etkili bir bitirici. Uzun mesafeli şutlarda da oldukça tehlikeli. Teknik ve top kontrolü, top sürme, dribling ve top kontrolü konularında yüksek teknik becerilere sahip. Bu özellikleri ona dar alanlarda bile etkili olma imkanı tanıyor. Farklı pozisyonlarda oynama yeteneği, sağ kanat, sol kanat ve santfor gibi farklı hücum pozisyonlarında görev alan genç forvet, oyun içinde esneklik gösterir ve takıma farklı stratejik seçenekler sunabilir. Hava toplarında etkili olan Brezilyalı futbolcu özellikle ceza sahasında kafa toplarında tehlike yaratabiliyor. Rayan'ın savunmaya katkısı sınırlı. Hücum odaklı bir oyuncu olduğu için defansif görevlerde daha fazla sorumluluk alması gerekebilir. Rayan modern bir forvet olarak takımını ileriye taşıyan yaratıcı ve çok yönlü bir oyuncu. Hızlı kontra ataklarda etkili olup takım arkadaşlarıyla hızlı kombinasyonlar yaparak pozisyonlar yaratabiliyor. Ayrıca topu rakip savunmadan koruma ve doğru zamanda pozisyon alma konularında başarılı. Genç yaşta olmasına rağmen gösterdiği performansla dikkat çeken 18 yaşındaki futbolcu gelecekte Brezilya futbolunun önemli oyuncularından biri olma potansiyeline sahip. Öte yandan Brezilya ekibi genç oyuncunun kontratını 25 Nisan'da 31 Aralık 2026'ya kadar uzatmıştı.